Evet efendim, hayırlı günler. Ee, şu, F S M T V haber şu anda şok, şok bir e, haberin ötesinde emniyeti suistimal olan bir olayı yapıyoruz. İşte gördüğünüz gibi hemen komşumuz e, F S M T V'nin karşısındasınız. E, F S M T V'nin karşısında e, bu yeni açan değerli kardeşimiz, değerli kardeşimiz e, Ali Bey e, bir mağdur duruma geldi. Evet, şu anda Ali Bey'in ofisine giriyoruz efendim. Ee, yeni açmakta oldu. Hatta resmi faaliyetlerini de başlamak üzere tadilat e, durumunda her taraf görüyorsunuz. Evet Ali Bey, e, efendim geçmiş olsun.
Sağ olun, hoş geldin bu arada.
Allah razı olsun efendim. Ee, olay nasıl oldu? Çok böyle enteresan bir olay. Biraz anlatır mısınız efendim? Bir de gündüz saat kaçta oldu efendim?
yedi kırk beşte oldu bu olay ve sekizde soygunu gerçekleştirdiler.
yedi kırk beş derken sabah mı akşam mı? Yani on sekiz on dokuz kırk beş. on dokuz kırk beş Böyle trafiğin biraz hızlı bir saatinde.
on dokuz kırk beşte oldu. Evet, aynen.
Nasıl oldu efendim? Biraz anlatır mısın?
Şimdi anahtar olmadan kapıyı açıyorlar tokayla.
Hayır hayır. Olayın öncesini.
Öncesi bana telefon ediyorlar ve telefonda kart istiyor ve kartı isteyince beş dakika sonra arıyor ve pazar pazarı sokak diye bir adres veriyorlar. O adreste
İstanbul Küçükçekmece Atatürk Mahallesi Pazar Pazar Kemalpaşa Caddesi'nin sonunu size örnek olarak, adres olarak veriyor ve kartını veriyor değil mi efendim?
Evet, ben veriyorum kartı.
Siz ofisinizin yani firmanızın kartını veriyorsunuz.
Buraya geliyorlar. Çocuk kartı istedi benden. Verdim kartı ve beş dakika sonra arıyor ve, ve ondan sonra adres veriyor. İş var diye pano bilmem zaten elektrik.
Tamam. Elektrik işleri var diye geliyor, size kartını veriyor ve gidiyor.
Ben kartı veriyorum. Onlar kart vermiyor.
Tamam. Ama numaralarını veriyorlar sana.
Onlar
Ben arıyorsun ya bir kart. Bir kart arıyorsun ya sürekli.
numara vermiyorlar. Ben verdim numaramı ve onlar arıyorlar o telefonla.
Tamam.
O telefondan da ben geri dönüş yapıyorum.
Anladım. Senin verdiğin telefondan aradıkları için o numarayı da siz arıyorsunuz sürekli.
Evet, sürekli arıyoruz ama kırk kişi birden açıyor. Yani bir kişinin üzerinde değil.
Yani bir şebekeyle karşı karşıyayız şu anda. İstanbul e, Emniyet Müdürlüğü'ne ve Küçükçekmece Kaymakamlığı'na buradan sesleniyoruz efendim. Küçükçekmece Atatürk Mahallesi'nde ki bu hadiseler e, çok enteresan. Artı biz F S M T V ve Radyo F S M olarak da yirmi Kasım'da böyle bir mağduriyete düştük ve bütün e, mahalleyi o gün itibariyle de o günlerde soymuşlardı. Bir şebeke vardı. E, şu anda buradan yetkilileri, e, emniyetimizi, valiliğimizi e, Uyanması için, uyandırılması açısından, bilgi açısından F S M T V olarak bu haberin verilmesinde ve halkımızın, esnaflarımızın mağduriyetinin giderilmesi konusunda hem fikir oluyoruz ve e, Rabbim böyle bir şey bir daha göstermesin diyoruz. Efendim hoş geldiniz. Efendim e, olay nasıl olmuş? Biz de sizden dinleyelim efendim.
on yedi kırk beşte buradaydık. Ben müşteriyle ilgilenirken dışarıda e, biraz uzaktaydım.
Ha, siz burada mıydınız?
Sonra e, dışarı alışveriş yapmak için çıktım. Çocuk için buradaydı.
Tamam.
O, e, ben gittikten sonra eşime telefon geliyor. Telefon geldi.
Telefon geliyor eşinize.
İş var gelin diye. Eşim çıkıyor. Benim iki tane çocuğum buradaydı.
Ha, siz de o anda ayrıldınız mı?
Benden sonra eşimi de işte iş var diye buradan ayırmışlar tabii. Eşim işe gidiyor.
Anladım.
Çocuğuma geliyorlar. Ee, baban tornavida istedi.
Baban tornavida istedi.
Aşağıda, evet, aşağıda seni bekliyor. Çocuğum da alıyor tornavidayı. Yanında küçük dört yaşındaki çocuğumu da alıyor. Kapıyı kilitliyor, çıkıyor. O anda da tokayla açıyorlar.
Tokayla açıyorlar.
Tokayla
Peki tokayla açtıklarını nasıl anladınız efendim?
açıyorlar, söylüyor.
Ha, çocuklar söyledi. Ya yabancı birilerin gelip e, güçlü elektriğin kapısının tokasını açtıklarını söylediler.
Kapıyı abla tokayla açtı. E, laptopu aldılar, çıkıp gitti, kaçtı.
Anladım efendim. E, onların çocukların anlattığına göre bir laptop mu?
Laptop, müşterinin telefonları.
Windows sekiz laptop en son modellerden.
Evet, evet, müşterinin telefonu.
Evet. Siz onu tabii ki faturalı olarak almıştınız, satın almıştınız.
Tabii ki.
Evet. Başka neler almış efendim?
Ve müşterinin telefonları alınıyor. Zaten
Cep telefonları.
zaten uzun bir süre olmadığı için hemen çıkıp gidiyor ama artı en önemlisi benim iki tane çocuğumu dışarı gönderiyor. Onların başına bir şey gelebilirdi.
Yani çocuklar da o anda nerede? İçerideler.
İçeriden dışarı gönderiyor. Aşağı doğru yürüyor çocuklarım. Buradan mesela yarım beş yüz metre
Ama senin büyük çocuk, ama o anlaması lazım. Nasıl anlayamadı?
deyince aslında
Babam istiyor deyince.
birisi istiyor, baban istiyor, çıkma dışarı. Ama çocuk haklı, işte çıkıyor. Burası işlek bir cadde, arabanın işlediği bir cadde, çocukların başına bir şey de gelebilirdi. En önemlisi de bu.
Yani buradan yetkililere sesleniyoruz efendim. Ee, Meryem Hanım da yetkililerden neler istiyorsunuz, neler bekliyorsunuz efendim? Emniyetten, valilikten, belediyeden neler bekliyorsunuz? Neler, ne gibi hizmet bekliyorsunuz polisten?
Yani bunların artık gözaltı edilmemesini. Yani küçük çocuktur, on sekiz yaşından küçük, yaşı tutmuyor diye serbest bırakılıyor ama on üç yaşında veya dört yaşındaki çocuğun ya başlarına bir şey gelseydi, benim çocuklarım da küçük, veya da burada bizim başımıza bir şey gelse.
Bırakılmaması.
Bunların artık ihmal edilmemesini istiyorum.
İhmal edilmemesi, gerekli mercilerin bu konuda e, dikkat etmesi, bu çocukların yaşları on sekiz veya on sekizden al-, altında diye küçümsememesi, bunlar toplum için birer e, zararlı virüs olabileceği korkusunda topluma kazandırma açısından da Emniyet Teşkilatımız, valiliğimiz ve belediyemiz bu konularda çok daha hassasiyet göstermesini rica ediyoruz. Yani vatandaş ofisinden çıkıyor, iş yerinden çıkıyor, müşteriye gitmek için, halbuki bu bir tezgah. E, müşterinin diğer adamları geliyorlar, ofisi işte gördüğünüz gibi kepengi takılmadığı için, gündüz kepenk takmadıkları için hemen bu gördüğünüz kapıyı e, e, neyle açıyorlar? Tokayla, tokayla çok rahat bir şekilde açıyorlar efendim. E, F S M T V Şok Haber olarak burada yayınımız sona eriyor. Rabbimize emanet olunuz efendim.